Dostlar, hatırlarsanız Bitget'in ilk LaunchX etkinliğinden bahsetmiştim. Bu etkinliğe özel de bir etkinlik var. Yani etkinliğin etkinliği var. Nedir bu? 15.000 USDT ödülü paylaşabileceğiniz ilk Fuel yatırımına hem de belirli hacime burada sizlere ödüller verecek. Nedir bunlardan birisi? Eğer 100 USDT işlem hacmini yaparsanız Bitget uygulamasını kullanıp buradan 10 ila 20 USDT arasında bir ödül kazanacaksınız. Sonrasında 10 USDT, bakın burada bir ödül var. Eğer diyor ki net depositiniz 500 USDT olursa buradan 10 dolarlık bir ödül kazanabilirsiniz. Şartlar burada banka depozit aracılığıyla, P2P yoluyla, üçüncü parti ve on-chain deposit ve bank kart bilgileriyle buradan kripto satın alma görevini yaparak buradan bu ödülleri kazanabilirsiniz. Ödüller burada bahsetmiş olduğum gibi.